Şimdi kim başlayacak?
O başlasın.
Estağfurullah abi, sen büyüksün, sen başla.
Peki o zaman başlıyorum. Önünde durulmaz, hafızlık bir şereftir, herkese nasip olmaz.
Hafızlık bir nur, hak etmiyorsan geri dur.
Feda olsun gençlik çağımız, hafızlık son durağımız.
Sular akar akar durmaz. Hafızlık yüksek mertebe, herkese nasip olmaz.
Hafızlığın tacı haktan bir taçtır, beşer buna ebediyen muhtaçtır.
Ben nazlı bir maşuk, hafız sabırlı bir aşık.
Gözleri yıldızlara, dilleri bala benzer, dervişler der ki hafızlar güle benzer.
Arapça hoştur, hafızlıkla coştur. Koştur hafızım koştur.
Hafızlık hoştur, al eline Kur'an'ı koştur hafızım koştur.
Amellerim biçim içim, ölürüm ben Allah için. Şeytan bana düşmandır, hafızlık yaptığım için.
Ezberim biçim içim, ölürüm hafız için, alem bana düşmandır hafız sevdiğim için.
Hafızlık bir sudur, içen huzur bulur. Güller güzeldir dikeni olmazsa, hafızlık güzeldir dertleri olmazsa. Hafız sen hafızsın dediler, istemeden verdiler. Hafızlık bir minibüstür, bilmesini bilmeli. Son durağa gelince inmesini bilmeli. Ne haber?